Emniyet Müdürlüğü'nü herhalde sekiz dokuz yıl oldu. Basan bir, bir kadın, bir terörist vardı, bir kız vardı. Geliyor böyle Emniyet Müdürlüğü'ne Kaleşnikov'la böyle seri seri arka arkaya ateş ediyor. Bu tam bir intihar eylemi. Bir emniyet müdürlüğüne sadece bir Kaleşnikov'la baskın yapmak demek, bölücü terör örgütü adına yapıyordu o baskını. Ne demek? İntihar eylemi. Yani e, geldin sen burada öleceksin, gideceksin. Ben o kızı araştırmıştım. Bak önümüzdeki hafta bunu e, bir masaya yatıralım seninle. Bu kızın ben e, siyasi şubenin arşivlerinden üniversitede okuduğu dönemi öğrenciykenki fotoğrafını bulmuştum. Daha sonra bir fotoğrafta olaylara katıldığı e, resim vardı. Bir başka kampta hücre evinde çıkan kamptaki resmi vardı. Bir başka olayda hücre evinde resmi vardı. En son resmi de Emniyet Müdürlüğü'nün önündeki o kanlı eylem girişimiydi. Yani sadece satanizm için söylemiyorum. Terör örgütleri de, okullarda, üniversitelerde, sen de bunu çok iyi biliyorsun. Çok yakından mesleğinden dolayı şahitsin bazı olaylara. Geliyorlar şimdi adamın sadece işi ne biliyor musunuz sevgili izleyenler? Adamın işi üniversitede öğrenci gibi gözükmek. Terör örgütü adına gelmiş orada kalabildiği kadar kalıyor sınıfta. Mühim olan örgüte tabandan, alttan yeni gelen öğrencileri kazandırmak. Adam okulla ilgili, dersle ilgili hiçbir kaygısı yok. Kalayım ki zaten örgüte biraz daha e, eleman unsur kazandırayım diyor. Oradaki kafelerde işte müzik gruplarıyla birlikte falan filan. Bu gencecik kızları ben o gün o gencecik kızın nasıl bir terörist haline getirildiğine bizzat şahit oldum ya. Yani bu ha satanist bir grup tamam veya başka bir mistik bir grup veya bir terör örgütü ya hiç değişmiyor aslında ya. Hepsinin çıktığı yol aynı.